Merhabalar arkadaşlar. Bugün size Xbox Game Pass Ultimate'in uygun fiyata nasıl alacağınızı anlatacağım. Ee, bilme, bilmeyenler vardır belki. altı Temmuz'a kadar e, zamlar gelecek. Yani altı Temmuz'dan sonra zam gelecek. O yüzden altı Temmuz'a kadar uygun fiyata almanızı tavsiye ediyorum. Peki zamlar ne kadar gelecek? Ben size zamlardan da bahsedeyim. Şöyle haberleri açayım. Evet. Ee, Game Pass konsol için yirmi dokuz, yani otuz T L'den yetmiş dokuz T L'ye çıkacak. Yani neredeyse iki buçuk katı. Game Pass Ultimate ise kırk beş liradan yüz yirmi liraya. Neredeyse üç katı. Zaten Game Pass P C de aynı Game Pass konsol gibi. O da otuz liraydı. O da aynı yetmiş dokuz T L'ye çıkacak. Yani seksen T L'ye çıkacak. Ama iki buçuk katı neredeyse zam var. Yani, e, bu fiyata artık pahalı gelecek bize. Gerçekten pahalı gelecek. O yüzden uygun fiyata şimdiden, e, almanızı, uzun süreli almanızı tavsiye ediyorum. Peki bunu nasıl daha uygun fiyata alacağınızı size anlatacağım. Şöyle Google'yi açayım. Xbox yazın arkadaşlar. Evet, bilgisayardan ya da telefondan da internet tarayıcısından yapabilirsiniz. Telefondan da yap- aynı şekilde Xbox ana sayfasını açın arkadaşlar. Buradan oturum açacaksınız. Ee, herhangi bir mail adresiniz olur arkadaşlar. Mailinizde ya da yeni bir mail oluşturup oturum açabilirsiniz. Burada benim mailim daha önce kayıtlı olduğu için girmiştim. Burada şifresini de otomatik girdim. Oturum açıyorum. Evet. Arkadaşlar buradan, e, Game Pass Live önce, e, Live Gold üyeliği almamız gerekiyor. E, daha sonra aldığımız Live Gold üyeliğinin üzerine Game Pass Ultimate aldığımız zaman tüm Live Gold üyeliğimizi Game Pass Ultimate'e dönüştürüyor. Bu şekilde daha uygun fiyata satın almış oluyoruz. Çünkü Live Gold'un fiyatı daha ucuz. Live Gold şöyle girelim arkadaşlar. Live Gold'un aylığı otuz lira arkadaşlar. Biz Game Pass Ultimate alacağız. Game Pass Ultimate, e, hem P C'de hem konsolda kullanabilirsiniz arkadaşlar. O yönden <clears throat> daha avantajlı. Biz bir aylık değil de üç aylık alacağız. üç aylık yetmiş beş lira. üç aylık görüyorsunuz. otuz, altmış, doksan bir aylık alsaydınız doksan liraya denk geliyor. Ama üç aylık birden aldığımız yetmiş beş lira. Evet, yetmiş beş lira diyoruz. Katıl diyorsunuz daha sonra. Bir ileri diyoruz. Bir ödeme yöntemi ekleyecek. Biz kredi kartı tanımlayalım.
Arkadaşlar ben burayı durduracağım. Görmenizi istemiyorum bilgileri. Özel bilgiler olduğu için. Evet. Şimdi bilgileri hepsini girdim arkadaşlar. Öyle hızlı bir şekilde gösterdim. Buradaki kredi kartı, isim, kullanıcı, e, pardon, adres falan hepsini giriyorsunuz. Daha sonra kaydet diyorsunuz. Bu şekilde kredi kartınız tanımlanıyor. Kredi kartıyla satın alacağız. Ödeme yöntemi ekledik. Tabi isterseniz orada telefon faturası da vardı. Telefonla da adresinize ekleyebilirsiniz. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ödeme yöntemi değiştirebilirsin başka bir şeyde. Buradan abone ola tıklıyoruz arkadaşlar. Evet. Kapat diyoruz burayı. Şuradan aboneliği yönet var arkadaşlar. Aboneliği yönete tıklayın. Şurada zaten ee, nerede? Üyeliğimizin olduğu yerde yönet var. Yönete tıklıyoruz. Bakın şurada gördüğünüz gibi yinelenen ödemeyi kapat var. Şurada plan değiştir de var. Bakın görüyor musunuz? üç ayda bir, tek ay değiştirebilirsiniz. Ama biz burada yapmayacağız. Biz yinelenen ödemeyi kapatacağız. Yükselt var. Bak görüyor musun? Burada da aynı şekilde görüyor musun? Live Gold'u yükseltebilirsin Ultimate. Nasıl? Daha basit yoldan. Evet. Yinelenen ödemeyi kapat aşağıda arkadaşlar. Bu şekilde üç ay bittikten sonra ne yapacak? Abonemiz e, duracak. Ekstra ücret almayacak. Şimdi aboneliğe geri dön diyoruz tekrar. Geri dönsün. Evet. Tekrar gelelim buraya. Sayfayı yenileyelim arkadaşlar. Tekrar alacağız. Hmm, bir aboneliği e, uzatacağız arkadaşlar üç ay daha. Uzat diyoruz. Yeniledikten sonra tekrar abone ol diyoruz. Evet, bunu e, kaç aya kadar sınırlandırıyor? üç üç yıla kadar sınırlandırıyor arkadaşlar. üç yıla kadar alabilirsin yani otuz altı aya kadar. Evet, kapat diyoruz. Bakın arkadaşlar tekrar aboneliği yönet diyor. Uzat diye çıkmıyor. Niye? Her defasında şöyle burayı da yenileyim arkadaşlar buraya. Her defasında yenilenen ödemeyi kapatmanız lazım. Yoksa uzatmaz. Bak tekrar gördünüz mü? Aboneliğe geldim. Yinelenen ödemeyi kapat diyorum. Aşağıya geliyorsunuz. Yinelenen ödemeyi kapat.
Aboneliğe geri dön. Gördüğünüz gibi. Zaten böyle buradan da aynı şekilde kısa yoldan girebiliriz aboneyi yöneten. Yenilenen ödemeyi e, kapatmışız. O yüzden aç diyor. Açmıyoruz. Evet arkadaşlar. Tekrar sayfayı yenileyelim. Neden yeniliyoruz? Çünkü e, yenilenen ödemeyi kapattık ya. Uzatması için yeni bir paket alalım diye. Ekstra üzerine almamız için. Yenileme ödemeyi açmış olsaydık zaten otomatik yenileyeceği için uzat diye bir seçenek gelmeyecekti. O yüzden tekrar aboneyi uzat diyorum. altı ay üç, üç aldık, iki parça altı aylık oldu. Bir üç ay daha alalım. Ne olacak? dokuz ay olacak. Ben bir senelik alacağım arkadaşlar. dört defa alacağım. Bu üçüncü defa alıyorum. Evet. Aldım. Şimdi aboneliği yönet diyorum. Tekrar burada aboneliklere girip yeni yönet diyorsunuz burada. Xbox Live Gold'u. Evet. Yön yenilemeyi kapatacağız tekrar. Arkadaşlar tekrar yenileyelim. Anladınız mantığı artık. Bu şekilde her zaman aboneliği uzata gelecek. Evet, hızlı şekilde alıyorum ki video uzamasın fazla. Bu dördüncü defa, yani bir yıllık oldu. üç kere dört on iki, on iki aylık. Siz bunu üç yıla kadar yani e, dört, sekiz, on iki, on iki defaya kadar alabilirsiniz. E, iste, isterseniz bir buçuk yıl alın, isterseniz on altı, on beş aylık, isterseniz iki senelik. Bu size kalmış bir şey. Aboneliği yönet diyoruz tekrar. Yine abonelikten e, yenilemeyi kapatacağız. Bir yılımız, bir yıllık almış olduk. Şimdi tekrar aboneliği af, yeniliyoruz, pardon. <laughs> Özür dilerim. Yine aboneliği uzat diyoruz. Ne diyor? Daha sonraki bir tarihte yeniden deneyin. Evet, bugün <laughs> arkadaşlar bugün herhalde uzatmayı e, yapmıyor. Bir, bir yıllık sadece veriyor. Sınırlamışlar. Daha önce öyle bir şey yoktu. Dur bir geçen şuraya tıklayayım, ne diyor.
Evet, burayı kapatalım, evet. Kapatalım, abone yönet diyelim arkadaşlar. Burada ne kadar aldığımızı görelim arkadaşlar. Xbox Live olduğumuza girelim, abone, tüm abonelikleri görüntüle diyelim. Üyeliğimizi şurada bakın. yirmi üç Haziran, yirmi iki Haziran'da aldık ya, bir yıllık aldık arkadaşlar. yirmi, e, yirmi üç Haziran'da başladık. yirmi iki Haziran iki bin yirmi dörte kadar, iki bin yirmi üçte. Bir yıllık aldık. Bir yıldan fazla yapmıyor. O yüzden herhalde bugün, e, şey yaptı. E, neydi ismi? E, bir yıla yakın, e, yapılmıyor. Herhalde arada bir iki, birkaç gün fark. Belki de yarın açılır. Günlük bir yıl uzatma, e, şeyi vermiş olabilir. Sınırı olabilir. O yüzden ne kadar sınır olduğunu ben de bilmiyorum. Siz de bu şekilde yarın da deneyebilirsiniz. Bir, bir gün sonra ya da iki gün sonra. Bu şekilde arkadaşlar <clears throat> Live Gold'un süresini artırıp, e, şey yapabilirsiniz. E, uzatabilirsiniz. Evet, ben şu an bir yıllık aldım ya arkadaşlar. Görmeniz için söylüyorum. Burada Game Pass Ultimate ürününe yükselt diyor. Bakın şurada da yükselt var. Basit bir şekilde Game Pass Ultimate'e nasıl dönüşeceğimizi bize zaten site çok e, bariz bir şekilde gösteriyor. Hani oradan görmeseniz bile şuraya bakın Game Pass Ultimate yazın. Ay, evet, Xbox Game Pass Ultimate yazın. Buradan da arkadaşlar katıl dediğiniz zaman zaten, e, ne diyor? <clears throat> Xbox Game Pass Ultimate ürününe geçiyorsunuz diyor. Geçerli uygun abonelik, aboneliklerinizde kalan tüm süreler otomatik olarak dönüştürülür. Yani diyor ki senin hesabında diyor, e, herhangi bir üyeliğin varsa mesela. Hangi üyelikler var Xbox'ta? E, Play üyelikleri var, e, Live Gold üyelikleri var. E, diyor ki buradaki üyelikleriniz varsa üzerine Game Pass Ultimate alırsanız diğerleri de, e, diğer üyeliklerinizi de Game Pass Ultimate'e dönüştürerek bu şekilde süreyi uzatıyor. Mesela bizde on iki aylık Game Pass, e, Live Gold'umuz vardı. Şimdi bir aylık, e, Game Pass Ultimate alırsak ne yapacak arkadaşlar? on, on iki aylık Live Gold vardı. Bir aylık da Game Pass Ultimate on üç aylık Game Pass Ultimate'e dönüştürecek. Bu şekilde toplamda on üç aylık Game Pass Ultimate'imiz olacak. Zaten bakın burada da söylüyor. yirmi üç sıfır yedi iki bin yirmi dört. Normalde neydi? yirmi iki sıfır altı iki bin yirmi dörttü. Bir aylık da Game Pass aldığı için Game Pass Ultimate, e, üzerine ekledi. Bir ay uzattı. Ne alacak? on üç aylık Game Pass Ultimate'imiz olacak. Böylece daha ucuza almış olacak. Ama dediğim gibi hemen almasanız daha sonraki gün ya da bir sonraki gün on iki aylık daha alırsanız üzerine iki yıllık, daha sonraki gün yine bir aylık, bir yıllık daha ekleyip üç yıla kadar da alabilirsiniz. İstersen iki yıllık, istersen bir buçuk. Size kalmış.
Buradan da aynı şekilde yükselt dediğiniz zaman sizi Game Pass Ultimate alıyor arkadaşlar. Katılıyor kısa yoldan. Bakın görüyorsunuz. Bu şekilde satın alıp uygun fiyata arkadaşlar Live Gold'unuzla birlikte hepsini Game Pass Ultimate'e dönüştürüp uygun fiyata satın almış olursunuz. Ee, anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Aklınızda takılan bir soru olursa yazabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.